Tarif Sokağı'ndan herkese merhabalar. Bugün sizlerle lokum gibi pişen mangal lezzetini aratmayan tavuk şiş tarifimi paylaşmak istedim. Tadı tuzu tam kıvamında, dışı kızarmış, içi yumuşacık kalan tavukları evde de yapmak bu tarifle mümkün. Üstelik de yapması çok ama çok kolay. Diyet yapanların bile afiyetle tüketebileceği hem sağlıklı hem pratik hem de çok doyurucu bir alternatif fırında tavuk şiş. Kolay bir yemek tarifi arıyorsanız hemen bu tarifi denemelisiniz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Öncelikle kuşbaşı doğradığınız iki parça tavuk göğsüne birer tatlı kaşığı kekik, kırmızı pul biber, tuz ve bir buçuk tatlı kaşığı domates biber salçası karışımını ekleyip karıştırın. Tüm malzemeler iyice karışana kadar karıştırmaya devam edin. Son olarak biraz zeytinyağı ekleyerek tavuğu marinelenmesi için en az üç saat dinlendirin. Marinelenen tavuğu sıradaki adımda şişlere takın. Bu adımda tavukları çok sık yapmayın ki kolayca her tarafı eşit bir şekilde pişsin. Ve tüm tavuklar bitene kadar aynı işlemi uygulayın. Küp küp doğradığınız dört patatese birer çay kaşığı tuz, kırmızı pul biber, kekik ve zeytinyağını ekleyip iyice karıştırın. Ve iyice harmanladığınız patatesleri yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine dağıtın. Patatesleri çok üst üste gelmeyecek şekilde dağıtın ki kolayca pişsin. Ve patateslerin üzerine de şişlere taktığınız tavukları dizin. Ardından bir şişe de çeri domates takarak tepsiye yerleştirin. Bu sayede tavuklar pişerken yağ patateslere geçerek yemeğinizin lezzetini artıracaktır. Son olarak iri iri doğradığınız bir adet kapya biberi ve bir adet charleston biberi de sıkıca şişe geçirin. Ve şişe taktığınız biberleri de yerleştirip tepsiyi alüminyum folyo ile kaplayın. yüz seksen derecede yirmi dakika, ardından alüminyum folyoyu açıp on dakika daha pişirin. Ve karşınızda lokum gibi yumuşacık içi, nar gibi kızaran dışıyla fırında tavuk şişlerimiz hazır. Bu tarifi denediğiniz an bir daha dışarıda tavuk şiş yemeyeceksiniz. Üstelik oldukça doyurucu bu yemekle akşam yemeğine ne yapsam demenize fırsat kalmayacak. Sevdiklerinizden de tam puanı kapacaksınız. Tarifimi beğendiyseniz hemen YouTube kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve aklınıza takılan değerli soruları yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun.